Tam tamına yüz otuz beş milyon dolar. Gustav Klimt'in bin dokuz yüz yedi yılında yaptığı Bauer'in Portresi adlı eseri iki bin altı yılında bir müzayedede bu fiyata satılarak bir rekor kırdı. Yaşarken memleketi Avusturya dışında pek az tanınan ve hala biraz da gözlerden uzak olan ressam için çok büyük bir para. Zengin desenleri ve parıldayan altınıyla bilinen bir tarzın öncüsü oldu. Hakkında çok fazla şey bilmiyoruz ama sanatında güzelliğin kendine özgü tasvirlerini tanıyoruz. Bir altın gravürcüsü babanın oğlu olan Gustav Klimt yedi çocuk içinde ikincisi ve ilk oğuldu. O ve erkek kardeşi Ernst, Avusturya Uygulamalı Sanat Okulu'nda burs buldular ve orada başka bir ressam olan Franz Matsch ile yakın arkadaş oldular. bin sekiz yüz seksen bir yılında üçü eserlerini tanıtmak için Ressamlar Kumpanyası'nı kurdu ve sonunda saygın iş siparişleri ve yaygın bir ün kazandılar. İlk resimlerinin tarzı dosdoğru Michelangelo'nun fresklerinden çıkmış figürleriyle alışılagelmiş neoklasizmdi. Klimt bir sistem ressamı olarak refah dolu bir meslek hayatının yoluna koyulmuş görünüyordu. bin dokuz yüz on sıralarında Klimt'in üslubu evrim geçirerek bu aşırı derecede süslü yaklaşımdan uzaklaşmaya başladı. Bauer'in bin dokuz yüz on ikide yapılmış ikinci bir portresinde abartılı altın boya yoktur. Renk daha önemlidir. Beyazlara bürünmüş adel, mavi, yeşil ve pembe bloklar önüne konmuştur. Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesi sanatsal verimini kısıtladı. bir Ocak bin dokuz yüz on sekizde ressama felç indi. Kısmen felç geçirmiş olarak hastaneye götürüldü. Orada zatürre oldu ve altı Şubat'ta öldü. Ölümünden hemen sonraki yıllarda Klimt'in sanatı Art Nouveau akımını etkilemeyi sürdürdü. Ama süslemeye karşı modernist tepki çok geçmeden Klimt'i geride bıraktı. Popüler sanatın kıyılarında kaldı ve Klimt adının kitlesel medyaya patlaması ancak iki bin altı yılında gerçekleşti. Bauer'in portresinin satılmasının ardından Klimt milyonların ilgisini çekmeye başladı. yüz otuz beş milyon dolar dünyanın ilgisini çekmeyi sağlıyor. Bütün sanat uzmanları memnun olmamıştı. Resim bazıları tarafından ödenen muazzam miktardan da fazlasına değer biçilse de Londra Guardian gazetesinin bir eleştirmeni daha fazla neye değer diye yakınmıştı.